Selam. Avrupa'nın en kalabalık 10 ülkesi videosuna hoş geldiniz. Hadi başlayalım. İlk sırada Rusya var. Rusya'nın nüfusu 145 milyon. Rusya sahip olduğu bu nüfusla Avrupa'nın %17'sini oluşturmaktadır. 2050 yılına gelindiğinde Rusya'nın nüfusu 10 milyon azalarak 135 milyon olacağı tahmin edilmektedir. İkinci sırada güzel ülkemiz var. Türkiye'nin nüfusu 84 milyon. Türkiye sahip olduğu bu nüfusla Avrupa'nın %10'unu oluşturmaktadır. 2050 yılına gelindiğinde Türkiye'nin nüfusu 13 milyon artarak 97 milyon olacağı tahmin edilmektedir. Üçüncü sırada Almanya var. Nüfusu 83 milyon. Almanya 83 milyonluk nüfusuyla Avrupa'nın diğer %10'luk dilimini oluşturmaktadır. 2050 yılına gelindiğinde Almanya'nın nüfusu 3 milyon azalarak 80 milyon olacağı tahmin edilmektedir. Dördüncü sırada Birleşik Krallık var. Birleşik Krallık'ın nüfusu 67 milyon. Bu ada ülkesi 67 milyonluk nüfusuyla Avrupa'nın %8'ini oluşturmaktadır. 2050 yılına gelindiğinde Birleşik Krallık'ın nüfusu 7 milyon artarak 74 milyon olacağı tahmin edilmektedir. Listenin ortasında Fransa var. Nüfusu 65 milyon. Fransa Avrupa nüfusunun %7'sini oluşturmaktadır. 30 yıl sonra nüfusları ufak bir artışla 67 milyon olacağı tahmin edilmektedir. 6. sırada İtalya var. Nüfusu 60 milyon. Bu Akdeniz ülkesi Avrupa'nın %7'sini oluşturmaktadır. 2050 yılına gelindiğinde nüfusu 6 milyon azalarak 54 milyon olacağı tahmin edilmektedir. 7. sırada İspanya var. Nüfusu 46 milyon. İspanya 46 milyonluk nüfusuyla Avrupa'nın %5'ini oluşturmaktadır. 30 yıl sonra nüfusunun ufak bir azalışla 43 milyon olacağı tahmin edilmektedir. 8. sırada Ukrayna var. Nüfusu 43 milyon. Ukrayna Avrupa nüfusunun %5'ini oluşturmaktadır.
2050 yılına gelindiğinde nüfusunun 8 milyon azalarak 35 milyon olacağı tahmin edilmektedir. 9. sırada Polonya var. Nüfusu 37 milyon. Polonya Avrupa nüfusunun %4'ünü oluşturmaktadır. 30 yıl sonra nüfusunun 4 milyon azalarak 33 milyon olacağı tahmin edilmektedir. Listenin son sırasında Romanya var. Nüfus 19 milyon. Romanya Avrupa nüfusunun %2'sini oluşturmaktadır. 2050 yılına gelindiğinde nüfusunun 3 milyon azalarak 16 milyon olacağı tahmin edilmektedir. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. İyi günler.